Bu duaya başlamadan önce, Tanrı'nın sözü üzerinde düşünmek için bir an ayırmanızı rica ediyorum. Sonra, imanla birlikte dua edelim. Hayatımda öğrendiğim en büyük derslerden biri basit ama hayat değiştiriciydi. Her şeyi İsa'ya getirin. Her şey. Acınız, şüpheleriniz, korkularınız, sevinçleriniz, hatta kalbinizi ezen sessizlik. İlk başta bu fikir basit, gerçek olamayacak kadar kolay görünebilir. Ama bu beş kelime hikayemin gidişatını tamamen değiştirdi. Hayatımın en karanlık dönemlerinden birini yaşadığım bir zaman vardı. Sanki tüm ışık sönmüştü ve geri dönüş yolunu nasıl bulacağımı bilmiyordum. Üzüntü, taşınması imkansız görünen bir yüktü. Kalbim yorgundu. Cevapsız sorularla ve asla iyileşmeyecek gibi görünen yaralarla doluydu. Nasıl dua edeceğimi bilmiyordum. Kelimelerim yoktu. Nereden başlayacağımı bile bilmiyordum. Ama tüm bu karmaşanın ortasında, Tanrı, sonsuz merhametiyle bana boş cevaplar vermeye çalışmayan ve her şeyin yolundaymış gibi davranmamı sağlamayan insanları etrafıma yerleştirdi. Kimse bana güçlü ol ya da çöz demedi. Bunun yerine beni sadece İsa'ya yönlendirdiler. Bana açıklama için koşmamı ya da olan bitene dair mantık aramamı söylemediler. Sadece onu ara dediler. Cevap arama, netlik arama. Sadece onun varlığını ara. Ve dostum, bu her şeyi değiştirdi. Hayat zorlaştığında ki zorlaşacak içgüdümüz her şeyi anlamak istemektir. Neden, nasıl, ne zaman ve Tanrı'nın her şeyin ortasında nerede olduğunu bilmek isteriz. Mantık isteriz. Kontrol isteriz. Acımızın her ayrıntısını açıklayan iyi organize edilmiş bir senaryo isteriz. Ama gerçek şu ki, çoğu zaman hayat basitçe anlamsızdır. Hiçbir açıklaması olmayan acılar vardır. Tamamen anlamsız görünen durumlar. Ve o anlarda Tanrı bize her zaman cevaplar vermez. Ama her zaman bunları bize sunar. Büyük gerçek şu ki Tanrı bize açıklama borçlu değildir. Zamanını veya yöntemlerini açıklamakla yükümlü değildir. O egemendir, kutsaldır ve yolları sınırlı zihinlerimizin kavrayabileceğinden çok daha ötedir. Biz sadece şimdiyi, içinde bulunduğumuz anı ve hissettiklerimizi görürken, Tanrı bütün resmi görür. Başlangıcı, ortayı ve sonu görür. Sahnenin arkasında neler olduğunu bilir. Düşmanın bize karşı kurmaya çalıştığı her tuzağı bilir ve hala anlayışımızın ötesinde olan her şeyi görür. Sessizce döktüğün her gözyaşını görüyor. Gülümsemenin arkasına saklamaya çalıştığın kaygıyı biliyor. Sormaya bile korktuğun soruları duyuyor. Şu anda gerçekleşmekte olduğunu bile bilmediğin ruhsal savaşları hissediyor. O, kalbinizi araştırır. Her eyleminizin ardındaki gerçek nedenleri bilir ve kimseye anlatmaya cesaret edemediğiniz yaralarınızı görür. Tanrı her şeyi görür ve tam da her şeyi gördüğü için tüm güvenimize layıktır. Yeşaya elli beşinci bölümün sekizinci Ve dokuzuncu ayetlerinde Rab bize çok güçlü bir şeyi hatırlatıyor. Benim düşüncelerim sizin düşünceleriniz değil, sizin yollarınız benim yollarım değil, diyor Rab. Gökler yerden ne kadar yüksekse, benim yollarım da sizin yollarınızdan, düşüncelerim de sizin düşüncelerinizden o kadar yüksektir. Bu, her zaman ne olup bittiğini anlamayacağımız anlamına gelir. Ama aynı zamanda anlamamız gerekmediği anlamına da gelir. Çünkü Tanrı'nın bizim bilmediğimiz şeyleri bildiğinden emin olabiliriz. O bizim göremediklerimizi görür ve hiçbir şey değişmiyormuş gibi göründüğünde bile çalışır. Eğer bu mesaj şu ana kadar yüreğinize hitap ettiyse, kanala abone olma, beğeni bırakma, tanıklığınızı paylaşan yorumlar yapma ve bu videoyu bu sözü duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşma fırsatını kaçırmayın. Bugün, sizi basit ama özgürleştirici bir gerçekle cesaretlendirmek istiyorum. Her şeyi anlamaya çalışarak enerjinizi boşa harcamayı bırakın. Asla hayal ettiğiniz şekilde gelmeyecek cevapları arayarak enerjinizi boşa harcamayı bırakın. Bunun yerine, aynı enerjiyi İsa'nın varlığını aramaya yatırın. Sadece almak istediğiniz şeyi aramayın, onu olduğu gibi arayın. Zihnimizin ve kalbimizin odağını değiştirdiğimizde derin bir şey olur. Soruna bakmayı bırakıp Mesih'in kişiliğine bakmaya başladığımızda her şey değişir. Gözleriniz aşılmaz görünen dağa sabitlenmeyi bırakıp onu yerinden oynatabilene yöneldiğinde yük hafifler. Düşünceleriniz nedenler ve ne zamanlarla tüketilmeyi bırakıp geleceğinizi ellerinde tutanın güzelliğiyle büyülenmeye başladığında, huzur iç benliğinizi istila etmeye başlar. İbrahim'i düşünün. Tanrı, insan gözüne imkansız görünen bir şey istedi. Kendi oğlunu, uzun yıllardır beklediği oğlunu sunağa koymak. İbrahim bir açıklama talep etmedi. Tanrım, bu mantıklı değil, demedi. Sadece itaat etti. Anlamasa bile Tanrı'nın hala iyi olduğuna güvendi. Ve İbrahim'in mucizenin gerçekleştiğini görmesinin sebebi bu güvendi. Şimdi, Pavlus ve Silas'ı düşünün. Hapishanedeydiler. Yaralı, kanlı, karanlık bir hücrede zincirlenmişlerdi. Durumlarına lanet okuyabilir. Neden, Tanrım? Diye haykırabilirlerdi. Ama yapmadılar. Bunun yerine ibadet etmeyi seçtiler. Karanlıkta övgü ilahileri söylediler. Ve ne oldu? Yer sarsıldı. Hapishane kapıları açıldı ve serbest bırakıldılar. Bu adamlar ruhsal süper kahramanlar değildi. Onlar da tıpkı sizin ve benim gibi insandı. Aradaki fark, her şeyden önce Tanrı'yı aramayı bilinçli bir şekilde seçmiş olmalarıydı. Ve bu karar doğaüstü olana kapıyı açtı. Eğer bugün kendinizi belirsizlik içinde, kalp kırıklığı, kayıp, kafa karışıklığı veya hatta sonsuz gibi görünen bir sessizliğin ortasında bulursanız şunu bilin. Tüm cevaplara sahip olmak zorunda değilsiniz. Bu yükü tek başınıza taşımak zorunda değilsiniz. İsa'ya koşmak için kendinizi güçlü hissedene kadar beklemek zorunda değilsiniz. Sadece gidin.
Tıpkı olduğunuz gibi. Kaosunuzu alın. Korkularınızı alın. Şüphelerinizi alın. Gözyaşlarınızı alın. Hepsini İsa'ya verin. O zaten kalbinizde olanı biliyor. Acınızı çoktan gördü. O zaten açık kollarla sizi bekliyor. Her endişeyi ona götür. Her duayı götür. Kafa karıştırıcı kelimelerle bile olsa, sadece sessizliğin ve gözyaşların olsa bile. Her şeyi onun ayaklarına bırak. O senin acından korkmaz. Mücadelelerin onu şaşırtmaz. Yıkılacağını düşündüğünde seni taşıyabilecek kadar güçlü olan tek kişi odur. Ve yolun her adımında seninle yürüyebilecek kadar sevgi doludur. Sorularınızın ağırlığının inancınızı boğmasına izin vermeyin. İnancınızın belirsizlik ortasında bile yükselmesine izin verin. İsa'nın odak noktanız, teselliniz, cevabınız olmasına izin verin o sorular cevapsız kaldığında bile. Sonuç olarak, hayatımızı kurtaran mükemmel netlik değildir. Bizi kurtaran İsa'dır. Ve o fazlasıyla yeterlidir. Bu mesaj kalbinize hitap ettiyse, kanala abone olmayı unutmayın. Beğenin, deneyiminizi aşağıda yorum olarak paylaşın ve bu videoyu bu umut sözcüğünü duymaya ihtiyacı olan birine gönderin. Şimdi, birlikte dua edelim. Ama başlamadan önce, kalbinizi hazırlayın. Derin bir nefes alın, endişelerinizi serbest bırakın ve Tanrı'nın sizinle konuşması için yer açın. Sevgili Kral İsa, tüm varlığımla senin huzuruna geliyorum. Muhtaç bir kalple, bu dünyadaki her şeyden daha çok seni özleyen bir ruhla geliyorum. Sen benim kralımsın, kurtarıcımsın. Ve öğrendiğim ve asla unutamayacağım değerli bir ders şu. Hayat beni alt ettiğinde her şeyi sana getirmem gerekiyor. Sadece büyük sorunlar değil, sadece acil durumlar değil, her küçük ayrıntı, her gizli korku, her sessiz şüphe, hiç kimse göremezken sessizce taşıdığım her küçük yük. Bu basit gerçek hayatımı tamamen değiştirdi. Çünkü en çok cevap istediğim anlarda, sen bana varlığını sundun. Netlik aradığımda, bana rahatlık verdin. Ve her şeyi çözmem gerektiğini düşündüğümde, sen bana gerçekten en çok ihtiyacım olan şeyin sen olduğunu hatırlattın. Rab, Mezmurlar kırkıncı Bölüm bir ila üçüncü Ayetlerde sözün şöyle der. Rabbi sabırla bekledim. Bana eğildi ve yakarışımı duydu. Beni yıkım çukurundan, çamurlu çamurdan kaldırdı. Ayaklarımı bir kayanın üzerine koydu ve adımlarımı sağlamlaştırdı. Ağzıma yeni bir şarkı, Tanrımıza bir övgü ilahisi koydu. Rabbim, bu şekilde beklemeyi öğreniyorum. Sabırla, kaygıyla değil. Çamurda sıkışmış hissettiğimde bile gelip beni kaldıracağına güvenerek. Feryadım duyulmamış gibi göründüğünde bile, sevgiyle kulağını bana doğru eğdiğine inanarak. Dinleyen Tanrı, beni yükselten Tanrı, adımlarımı sağlamlaştıran ve bana yeni bir övgü şarkısı veren Tanrı olduğun için teşekkür ederim. İsa, hayatımın hala taşıyamayacağım kadar ağır hissettiren alanları var.
Cevaplanmamış sorular, henüz iyileşmemiş yaralar, değişmeyen durumlar var. Ve bu sessizliğin ortasında kalbim bazen huzursuzlaşıyor. Ama yine de sana güvenmeyi seçiyorum. Çünkü senin sessizliğin yokluk anlamına gelmiyor. Gecikmen reddedilmek anlamına gelmiyor. Kafam karışıkken bana karşı sabırlı olduğun için teşekkür ederim. Uzaklaştığımda bile yanımda durduğun için teşekkür ederim. Benden vazgeçmiyorsun. Benden yorulmuyorsun. Ve bunun için çok minnettarım. Mezmurlar yetmiş üçüncü Bölüm yirmi üç ila yirmi altıncı Ayetlerde senin sözün şöyle der. Ama ben her zaman seninleyim. Sen benim sağ elimden tutarsın. Öğüdünle bana yol gösterirsin ve sonra beni yüceliğe kabul edersin. Göklerde başka kimim var? Ve yeryüzünde senden başka hiçbir şey istemiyorum. Bedenim ve yüreğim tükense bile, Tanrı yüreğimin gücü ve sonsuza dek payımdır. Rabbim, kendimi zayıf hissettiğimde bile, sen elimi tutuyorsun. Kendimi kaybolmuş hissettiğimde bile, sen beni bilgeliğinle yönlendiriyorsun. Sen benim payımsın, hazinemsin. Dünyada senin varlığından daha çok arzuladığım hiçbir şey yok. Kutsal Ruh, lütfen içimde yeni bir ateş yak. Kalbimin İsa'ya olan sevgiyle atmasını sağla. Ruhumu uyanık, dikkatli ve tamamen teslim olmuş kıl. Otomatik pilotta yaşamak istemiyorum. Senin krallığın için tutkuyla yanmak istiyorum. Sadık kalmak istiyorum. Dua etmek istiyorum. Zor olsa bile. Ruhsal olarak kuru hissettiğim günlerde bile seni aramak istiyorum. Lütfen Tanrım, beni ruhsal tembellikten koru. Kalbimin soğumasına izin verme. Beni sana yakın tut, İsa. Zihnimi huzurumu çalmaya çalışan korku, endişe ve cesaretsizlik saldırılarından koru. Düşüncelerimi gölgelerden kaldır ve onları yukarıdaki şeylere yerleştir. Bana görünmeyen dünyanın gerçek olduğunu, ruhsal savaşın gerçek olduğunu, ancak zaten kazandığın zaferin de gerçek olduğunu görmem için ruhsal gözler ver. Bana hatırlat, Tanrım, düşman bir yalancıdır. Bana karşı oluşturmaya çalıştığı her plan senin adın önünde eğilmelidir. Şu anda hissettiğim baskının son olmadığını, bu manevi mücadele için kalbimi güçlendir. Vücudum yorgun olsa bile, beni imanda güçlü kıl. Bu dua kalbinize ulaşıyorsa, sizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Beğeninizi bırakın, bu mesajın size nasıl hitap ettiğini anlatan yorum yapın ve bu umut ve güç sözcüğünü duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Tanrım, bu savaşı tek başıma kazanamayacağımı biliyorum. Bu nedenle, bugün, bir kez daha kendimi ayaklarına teslim ediyorum. Hayatımın hala dağınık olan tüm alanlarını, kalbimin hala incinmiş olan tüm kısımlarını ve huzurumu almaya ısrar eden her düşünceyi sana veriyorum. Zamanlamana güvenmeyi seçiyorum. Sahne arkasında çalıştığına inanmayı seçiyorum.
Görmesem bile, senin planlarının benimkilerden daha büyük olduğunu, senin yollarının benimkilerden daha yüksek olduğunu ve bana olan sevginin sarsılmaz olduğunu biliyorum. Tanrım, umudumu yenile. Bana bu zor zamanın sadece bir evre olduğunu, son durak olmadığını hatırlat. Bugün döktüğüm gözyaşlarının hasatlarla dolu bir yarını sulayacağını, şu an yüzleştiğim karanlık gecenin, yerine getirilmiş vaatlerle dolu yeni bir şafağa yol açacağını, duygusal, zihinsel ve ruhsal güç için dua ediyorum. Senden her türlü cesaret kırıcı ruhu, her türlü suçlama sesini, taşıdığım her gereksiz ağırlığı kaldırmanı istiyorum. Yüklerimi al, Tanrım. Bana kendinde dinlenmeyi, gerçekten güvenmeyi, inançla ve huzur içinde bir kalple beklemeyi öğret. Beni izlediğini biliyorum ve etrafımdaki koşullar hemen değişmese bile, bugün değişmesi gereken şey içimde olan şeydir. İnancım artsın. Sevgine olan güvenim güçlensin. Ruhsal gözlerim açılsın ve hayal ettiğimden daha yakın olduğunu görebileyim. Baba, şu anda bu duayı dinleyen tüm insanlar için de dua ediyorum. Kutsal ruhun her birine, nerede olurlarsa olsunlar ulaşsın. Ağlayanlar için teselli, cesareti kırılmış olanlar için umut ve vazgeçmeye hazır olanlar için güç olsun. Evleri ziyaret edin. Krizdeki ailelere uzlaşma getirin. Kırık kalplere şifa getirin. Yenilgi, kaygı ve korku düşüncelerine hapsolmuş olanları özgürleştirin. Bu dua birçok kişinin hayatında bir dönüm noktası olsun. Bugün yeni hikayelerin yazılmaya başlandığı gün olsun. İsa, buradaki her insan senin kucaklamanı hissetsin. Isıtan, rahatlatan ve güven veren bir kucaklama. Oğlum, kızım, ben buradayım. Korkma, yalnız değilsin diyen bir kucaklama. Güvenim sana, Rabbim. Ve her şeyi anlamasam da, senin kontrolde olduğunu biliyorum. Geleceğim iyi ellerde. Hayatım senin koruman altında. Yaptığın her şey için, şu anda yaptığın her şey için ve gelecekte yapacağın her şey için sana teşekkür ediyorum. Seni övüyorum, seni yüceltiyorum ve sana kalbimi veriyorum. Senin iraden benimkinden üstün olsun. Planların yerine gelsin. Çünkü onların hayal edebileceğim her şeyden sonsuz derecede daha iyi olduğunu biliyorum. Amin. Eğer bu dua size hitap ettiyse, sizi bir kez daha davet ediyorum. Bunun gibi daha fazla mesaj almak için kanala abone olun. Bu içeriğin diğer insanlara ulaşmasına yardımcı olmak için beğeninizi bırakın. Aşağıya yorum yaparak Tanrı'nın bu dua aracılığıyla kalbinize ne söylediğini söyleyin ve bunu bu inanç ve umut sözcüğüne ihtiyacı olan biriyle paylaşın.